Hayal edin, hiç bitmeyen bir enerji kaynağı. Peki bu mümkün mü? Fizik diyor ki enerji yoktan var edilemez. Var olan enerji yok edilemez. Yani tam anlamıyla sonsuz enerji üretmek imkansız. Ama bazı kaynaklar neredeyse sonsuz gibi. Mesela güneş enerjisi 5 milyar yıl ışık verecek. Rüzgar enerjisi. Dünya döndükçe esmeye devam edecek. Akarsular, sürekli akan suyun gücü. Bilim insanları kuantum vakum enerjisi gibi teoriler üzerinde çalışıyor. Teorik olarak enerji var ama henüz günlük hayatta kullanamıyoruz. Peki ya bir gün doğayı hiç tüketmeden enerji üretebilirsek? İşte o zaman gerçek anlamda sonsuz enerji mümkün olabilir. Enerji geleceğimizin kilidi. Yenilenebilir ve sürdürülebilir kaynakları keşfetmek çok önemli. Daha fazla bilim ve enerji sırları için takipte kalın.